Evet. Buyurunuz arkadaşlar. Salonumuzu boşaltalım. Arkadaşlarımızla bir görüşme yapacak. Değerli arkadaşlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Edip Uğur aramızda bulunmaktadır. Sizlere hitap edecek. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet. Kimse kalmasın burada. Size de ihtiyaç yok. Kameraları kapatın. Gazetecileri alın dışarı. Kimse kalmasın. Yalnız burada belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz. Sen de al dışarı.
Ben ediyorum, sesi ediyorum. Sesi ediyorum. Ben ediyorum sanki. Ediyorum. Ses kaydı.
Evet, güvenlikçiler de dışarıya çıksın. Kimse kalmasın burada. Biz yalnız belediye meclis üyeleriyle baş başa kalalım. Kendi aramızda hasbihal edelim. Gündem yoğun. Hadi bakalım siz de, siz de dışarıya. Kimse kalmasın burada. Evet, çok değerli başkanlar, belediye meclis üyelerimiz. Burası Balıkesir Büyükşehir Meclisi'nin ailesi sayılır. Belediye meclisi olarak otuz Mart'ta seçildik. AK Parti'den, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Milliyetçi Hareket Partisi'nden. İşte birkaç gün sonra üç yıl yedi ayımızı dolduruyoruz. Bu üç yıl yedi ay içerisinde ben kurucu Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Belediyenin yapılanmasıyla uğraştık. Tabii ki yeni kurulan bir belediye kolay da olmuyor. Çünkü büyük şehir yaptım diyerek büyük şehir de olunmuyor. Kanunen yapıyorsunuz ama e, bunun büyük şehir olarak benimsenmesi, kabullenmesi tabii ki zaman alacak. Yani bir İstanbul'un, bir Ankara'nın, bir İzmir'in ta bin dokuz yüz tahmin ediyorum doksan dört doksan beş yıllarında e, büyük şehir olmuş.
seksen.
Bizden önce de büyük şehir olanlar var. Onlar da e, artık yavaş yavaş bu büyük şehir mantığı oturmaya başlamış. Ama ben de büyükşehir başkanı olduktan sonra bütün partilere, belediye başkanlarına hep eşit mesafede olmaya özen gösterdik. Ve işte üç yıl gibi, yedi ay gibi bir süre zarfında her ilçede de yaptığımız icraatlar var. Tabii şimdi son dönem efendim şahsımla ilgili de kamuoyunda haberler, yazılı basın, görsel basın her gün bir haber çıkıyor. Şimdi bu haberler çıkarken ben tabii yaşım itibariyle, efendim siyaset itibariyle biraz daha bilmiyorum kendimi tecrübeli addediyorum. Demek ki diyorum bu olaylar da siyasi hayatımızda e, bu olayları yaşayacakmışız. Şimdi tabii biliyorsunuz avlunun ikinci etap temel atmasında bir konuşma yaptım. Dedim ki, deniyor ki kıyamet koparken de olsa elinizdeki fidanı, ağaç fidanını dikin. Biz de dedim burada kıyametimiz koparılırken biz burada fidan dikiyoruz. Tabii kıyamet koparken mahşer kuralları geçerli. Mahşer kuralı. Mahşer kuralı ne? Nefsi nefsine. Herkes ananın oğluna, kızına, babanın kardeşine, kimsenin kimseye faydası yok. Siyasette de böyle. Zor günler mahşer kuralları geçerlidir. Herkes kendi kararını kendisi verir. Ben şimdi Balıkesir Büyükşehir Başkanı olarak bana çok çeşitli teklifler de geldi. Esnafından geldi, işte minibüsçüsünden o efendim imza toplayalım şöyle dedim hayır. Ben dedim rahat olun. Bu konuların efendim Allah'ın izniyle üstesinden de geliriz. Hiç kimse, hiçbir belediye başkanı, hiçbir belediye meclis üyesi rahatsız olmasın. Çünkü bir taraftan acaba ne olur, ne gelir, işte şöyle mi olur, böyle bir sürü endişeler, şeyler efendim. Onun için hiç kimseye de efendim işte bana destek ver, imza ver, beraber hareket edelim, öyle bir şey yok. Su mecrasını bulur. Siyasette de böyledir. Su mecrasını bulur. Yani zorlamayla efendim ben yaptım oldu demekle işler olmuyor. Halk mutlaka kararını verir. Biz de zaten ne için varız? İtibar için varız. Eğer itibarımız varsa, halk, halkta bir karşılığımız varsa mesele yok. Geçenlerde bir itibar uzmanı geldi. Dedi ki en itibarsız kesim belediyeler ve Millet Meclisi. <laughs> En itibarsız. Dedi, senin dedi yani beklentin ne? Dedim ki benim beklentim elli yıl sonra, altmış yıl sonra, kırk yıl sonra yani desin ki ya buraya bir belediye başkanı gelmiş, işte şu köprüyü yapmış veya şu işi yapmış desin. Yani e, bu kubbede bir hoş seda bırakmak bütün mesele. Yoksa illa efendim koltuk düşürdü. Bunlara da ihtiyacı olan kimseler de değiliz. Tabii hakkımızda çok spekülasyon, bir taraftan da reklam mı yapıyorlar ha? <laughs> Çok reklamım oluyor. Belki son anketler benim bilinirliğim doksan çıkmış, yüzde doksan. Herhalde şimdi Türkiye'de de bir üç beş bilinirliğimiz olmuştur. Yani bir kere siyasetle uğraşanların hepsi <laughs> ismimizi duydu, öğrendi. Efendim, e, bütün mesele kubbede hoş seda bırakabilmekte. Ben tabii istedim ki bugün belediye meclis üyelerimizle de böyle bir sohbet edelim. Bu olaylar oluyor. Bilmiyorum kendilerinin bana bir söyleyeceği olursa sizi dinlerim. Pazartesi günü bir basın toplantısı yapacağım. Basın da zaten bekliyor. Her söylediğimiz hemen televizyonlara haber olarak çıkıyor. İnşallah pazartesi günü kesin kararımı açıklayacağım. Pazartesi günü yapacağım basın toplantısıyla Efendim düşüncelerim ne? Ne yapmak istiyorum, ne yaptım? Pazartesi günü bu açıklamayı da yapacağız. Tabii istiyoruz ki ülkemiz zarar görmesin, Balıkesir zarar görmesin. Bütün mesele burada. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Verdiğim karara göre de oturur tekrar sizlerle görüşürüz. Nasılsa biz Balıkesir'de hancı olarak duruyoruz. Yani tutup da başka bir tarafa gidecek değiliz. Çiftimiz, çubuğumuz burada, evimiz, barkımız burada. Efendim neticede Balıkesir'deyiz. Balıkesir'in yerlisiyiz. Efendim ee, Balıkesir'deyiz. Onun için efendim ben rahatım. Hiç. Ya bu da çok rahatsın. Neden diyorlar hiç şey yani böyle panik, ne panik olsun ya. En önemli olan insanın sağlığı ve sıhhati. Sağlığınız yerinde olduktan sonra gerisi teferruat. Dünyada her şey insanın başına geliyor. Her şey insanın başına geliyor. Ve her şey geçip gidiyor. Su mecrasını buluyor, siyaset de mecrasını buluyor. Bu işler böyle. Halkın dediği olur. Halkın dediği olur. Zorlamayla efendim ben böyle yaptım oldu filan demekle de bu işler olmuyor. İnsanın hayatında, siyasi hayatta bir yıl, iki yıl, üç yıl hiç de önemli değil. Zaman her şeyi en iyi şekilde çözer ve gösterir. Ben sizi meclis toplantısından sonra biraz beklettim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Efendim, sizlerin benden bir sorusu, efendim bir tavsiyesi varsa, konuşmak isteyen arkadaşımız varsa da buyursun. Evet, Dursun Mirza herhalde bir şeyler söyleyecek. O çalışıyor mu? Bak bakalım.
Sayın Başkanım, tabii bu e, meclis toplantısı sonrasında böyle bir musibet olması bize tabii üzüntü verici gerçekten. E, son günlerde yaşananlar, belediye başkanlarının istifaya zorlanması, Türkiye genelinde önemli bir gündem yaratarak sürekli televizyonların bundan bahsetmesi ve e, bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Edip Uğur'un da çok sıkça e, Türkiye'nin gündemine gelerek istifa konusunda çeşitli yorumların yapılması gözlerin de bugün e, Balıkesir Büyükşehir Meclis toplantısına dönmesine sebep oldu. Çok sayıda e, kamera, televizyon burada bir haber bekliyor. Evet, bir haber bekliyor. Evet, bu sanki parti içi bir tasarruf gibi topluma sunulsa da tüm Türkiye'yi meşgul eden parti içi bir mesele değil. E, belediye başkanları istifaya zorlanıyor. Oysa en çok milli irade lafını ağzına alan sayın liderler milli iradeyi sadece kendi iradesi zannediyor. Ee, Balıkesir'in iradesini, Bandırma'nın iradesini, Edremit'in iradesini, diğer yerlerin iradesini o ilin, o ilçenin iradesi olarak kabul etmiyor nedense. Bu tabii bunu doğru bulmuyoruz. Ee, bu istifaya zorlamalar bir kere insani değil, ahlaki değil, doğru değil, adil değil. Demokrasiye uygun değil, teamüllere uygun değil. Yani bugüne kadar belki bu tarz şeyler yaşanmadı, bu kadar yaygın bir şekilde yaşanmadı. Onun için biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın istifaya zorlanmasını doğru bulmuyoruz demokrasi açısından. E, Genel Başkanımızın açıklamalarından da gördünüz. Grup başkan vekillerimizin, milletvekillerimizin açıklamalarından da görüldüğü üzere e, böyle bir yöntemi kabul etmiyoruz. E, dolayısıyla arkasından istifa etmezlerse gereği, gereği yapılır sözünü de doğru bulmuyoruz. Tehditvari, şantajvari bu sözlerin de e, bu topluma yerleşmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Ee, Sayın Büyükşehir Başkanımızla biz sürekli istişare halindeyiz. Geçmişte de görüşmelerimiz oldu, yine oluyor. Anlaşamadığımız çok konu var.
E, yapılan uygulamalarda bizim işimize gelmeyen, itiraz ettiğimiz çok konular var. E, ama e, istifaya zorlanmasını da kabul etmiyoruz, doğru bulmuyoruz. Hani e, herkesin işine geldiğinde seçimle gelen seçimle gider ifadesinin tam da bu noktada doğru olduğunu söylüyoruz. Ama seçimle gelen yasalara uygun olmayan şeyler yaptıysa, e, belediyeyi, toplumu zarara uğrattıysa, bu konuda yargıya intikal etmesi gereken konular varsa tabii ki bu konuda yargı karar verir. E, işte ne bileyim müfettişler gelir bize, o konuda gerçekten e, kayda değer e, olumsuzluklar e, yakalanırsa, ele geçirse e, onların gereği yapılır. Yani o zaman tabii ki seçimi beklemeye gerek yok. E, ama burada da haksızlıklar, hukuksuzluklar olmamak kaydıyla bunlar hayata geçirilmesi lazım. E, ama işte müfettiş göndeririz, şeylerini inceletiriz. E, İçişleri Bakanlığı harekete geçer. Sözlerinin de demokrasiye, hukuka, ahlaka uygun olmadığını e, düşünüyoruz. Tabii biz e, bir şeye itiraz edeceğim. Tabii biz bizeyiz burada, basında yok, nasıl olsa rahat konuşalım. <laughs>
Neyse fazla uzatma da.
Uzatmayalım mı?
Her şey hasıl olur.
E, herkesi eşit mesafede olmaya özen gösterdiğini Sayın Başkanımız. Biz tabii öyle düşünmüyoruz. E, öyle düşünmesek de e, yapılanın doğru olmadığını e, söylemek istiyoruz. Onun için yani biz bu gelişmelerden hoşnut değiliz, sevinmiyoruz. Bunu da e, grubumuz adına, arkadaşlarım adına söylemek isterim. E, bu ülkede demokrasinin kökleşmesini, halk iradesinin kayıtsız şartsız e, egemen olmasını ve e, antidemokratik uyguların olmamasını, tek adam rejiminin ne kadar yanlış olduğunu yaşayarak gördüğümüzü ifade ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, başka?
Ben de ben de bir söz almak istiyorum başkanım. Müsaade edersen.
Evet, buyurun.
Ben Ahmet Bey mi ben?
Senin sesin yetiyor zaten Sarı.
Benim yeter başkanım. Başkanım sizi ta Anavatan Partisi'nden beri tanıyorum. Beraber aynı siyasi partide siyaset yaptık. Az önce başkanın söylediği gibi öncesinden beri sizi, sizi evet sizi sayar severim.
AK, AK Parti'de de yaptık beraber.
Ama son belediye başkanlığınızda adil davranıp davranmamanız konusunda ben de katılmıyorum.
Ancak şu siyasi hayatınız boyunca altmış dört yıllık hayatınız, zannediyorum altmış dört yaşındasınız.
altmış sekiz yıllık hayatım.
altmış sekiz yaşındasınız. Hayatınızda yapmış olduğunuz bütün eserler elli sene sonra, yüz sene sonra yıkılabilir. Yerine yenileri yapılır. Köprüler de yıkılır, binalar da yapılır. Şu anda Allah size çok güzel bir fırsat verdi. Bence. Bu fırsatta size demokrasi adına sembol olma, olma fırsatı. Ankara bile açıkladı. Bence Türkiye'ye bırakacağınız en güzel eser istifa etmeme kararınız olacak. Demokrasi adına benim bir siyasetçi olarak yapmanız, ben canı gönülden istediğim bu. İstiyorlarsa içeri atsınlar. İstiyorlarsa yüz tane müfettiş yollasınlar.
Sen yatarsın benim yerime.
Başkan, başkanım yatıp çıkanlar başbakan, cumhurbaşkanı oluyor. Önüne önü açılıyor. Benim şahsi fikrim bu. Demokrasi adına tarih sizi yazma fırsatı. Bana göre bu bir fırsat. Peygamberler de idam edildi, asıldı, kesildi. Şu anda sizin direnmenize Türkiye'nin Türkiye'nin ihtiyacı var.
Ya idama kadar gitme Hüseyin ya, astım
Ben sizi gaza getirmiyorum. Vallahi gaza getirmiyorum. Ben de iki bin dokuzda aynı oyunu bana da oynadınız hep beraber. Ben istifa ettim. Müfettişleri yığdınız. Seçimi kaybettim. yüzde elli dörtle geldim. Hala içeriye atamadılar. Atamadılar. Hala gün sayanlar var. Siz doğru olduğunuza inandığınız noktada hiç kimseye teslim olmayın. Ne Ömer Hayyam'ı asanlar, zindana atanlar hatırlanıyor ama onlar hatırlanıyor. Zulüm görenler hatırlanıyor. Zulme karşı, antidemokratik davranışa karşı susmak şeytanın, dilsiz şeytanın işidir.
Peki, teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Efendim inşallah tekrar görüşeceğiz. Peki, oldu. Hadi. Hayırlı günler diliyorum.
Yatarım. Bir kere ölür insan, on kere ölmez ki.
Ben sadece